Arkadaşlar merhaba. Biz daha önceki videolarımızda veteriner anatomi genel hatlarıyla ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştık. Şimdi sizlerin de istekleri doğrultusuyla daha özelleşmiş konulara geçeceğiz. Bunlardan ilki baktığımız zaman koyun ve keçi kafatasını görüyorsunuz. Burada biz bunların şimdi farklarını inceleyeceğiz. Şu şekilde baktığımız zaman buradaki koyun, buradaki keçiye ait bir kafatasımız. Biz kafa kemiklerini nasıl incelemiştik? Önce onları bir tekrar edelim. Nörokranium ve viscerokranium olarak ikiye ayrılmıştık. Nörokraniumda neler vardı? Os frontale, os parietale, os interparietale, os occipitale, os temporale, os sphenoidale, vomer, os pterygoideum, os ethmoidale vardı. Viscerocranium'da ise os zygomaticum, os lacrimale, os nasale, os maxilla, os incisivum, os palatinum, mandibula ve os hyoideum'la domuzlarda bulunan os rostrale vardı. Şimdi koyun keçi kafatası ayrımına baktığımız zaman tekrar hangi kemiklerde ayrımlar var bunları inceleyeceğiz. 4 tane yapımız var. Os frontale'de, os lacrimale'de, os nasale'de ve os maxilla'da farklılıklarımız bulunuyor. Bunlara bakacağımız zaman arkadaşlar, os lacrimale'de koyun ve susta yani domuzda bulunan fossa lacrimalis externa dediğimiz şurada bir çukurcuk bulunuyor. Sağlı sollu iki tane. Bunlara zaten kurbanda denk gelmişsinizdir. Üzerinde burası bir çukur olduğu için deri parçası kalıyor ve bunu çıkarmamız için bir çaba sarf etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Keçide aynı yapıyı göremiyoruz. İkinci farka baktığımız zaman os nasale'nin processus septalis'i dediğimiz şu yapı, şuradaki farkları görüyorsunuz. Koyunda bir tane, keçide şöyle iki adet olarak bulunuyor arkadaşlar. Daha sonra os nasale'nin dış yüzeyinin kaudaline baktığımız zaman os nasale neydi arkadaşlar? Burun. Koyunda baktığımızda şöyle dış bükey, keçide baktığımızda daha düz ya da iç bükey bir şekilde görüyoruz. Bir sonraki farklılığımıza bakıyoruz. Foramen supraorbitale dediğimiz os frontale'nin üzerindeki delikler, şuradaki yapılar. Koyunda bir tane, keçide 1, 2, 3 arasında değişiyor. Burada görebildiğimiz 3 tane var. Koyunda bir tane görüyoruz. Bir diğer farklılığımız ise bu foramen supraorbitale koyunda kısa bir kanalla orbitaya açılıyor. Keçide baktığımız zaman uzun ve L şeklinde bir kanalla yine orbitaya açılıyor.
Son olarak son farklılığımız ise incisura nasomaxillaris dediğimiz yapı koyunda ve diğer hayvanlarda incisura nasomaxillaris dediğimiz çentik nares'ten maxilla'ya kadar gelip burada son buluyor. Keçide ise nares'ten başlayıp os incisivum'da son buluyor. Şöyle yandan baktığımız zaman koyunda incisura nasomaxillaris yapısı, keçide ise incisura nasoincisiva yapısı görüyoruz arkadaşlar.